06 Show başlıyor.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, sıkı maçlar atacağız inşallah. Bugün inanılmaz ağır çekim var oyunda. Muhtemelen oyunun kendiyle alakalı bu. Bugün bir de pazar olması dolayısıyla sunucular dolu ve inanılmaz toplar içten geçiyor. O yüzden aslında bugün video çekmeyecektim ama bundan dolayı çekmeyecektim zaten. Ama insanlar video bekler. Güzel maçlar bekler diye çektik bakalım. Çekeceğiz bakalım. <laughs> Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Keyifler yerindedir arkadaşlar. Evet, Gültepeli 1903 maçı terk etti. Eyvallah, teşekkürler. Evet, seri şöyle bir 15-20 dakika maç yapalım. Ondan sonrasında yolumuza bakalım. Bugün yeterince sinir oldum zaten. Sürekli oyundan attı beni, dondu. BlueStacks'i ben güncelledim. Güncelledikten sonra artık oynayamıyorum arkadaşlar. Çok kötü. Yani sürekli top içten geçiyor. Yani keşke güncellemeseydim. Bir önceki hali daha güzeldi. Ya bugün hiç yenilmediğim adamlara yenildim. Dedim ya bugün video almayacaktım ama en azından şöyle son yarım saatimi de sizlerle geçirmek istedim. Az önceki maçı da almak isterdim. Güzel, çok sıkı bir maçtı. Deli gibi bir maçtı. Dedim ki keşke kayıtta olsaydım dedim. Çok güzel oynayan bir oyuncu Kral Baron. Siberjeki kocaman yapmış. Onunla sıkı bir maç attık. Keşke kayıtta olsaydım diyorum. Evet, Real Usta El gelmiş. 16 Bursalı galiba. Buradan bütün Bursalılara sevgiler, saygılar. Evet, 8-1 oldu. Bırakacak bu maçı. 9-1, bol şans dileyelim. Belki bırakır. Hala tuşlara basılı tutmaya devam ediyor. İlginç bir rakip. Oyalayalım bari, ne yapalım?
Orgeneral X06.
Real Madrid takımından. Ne yaptın? Bilgisayarı yeni falan mı aldın? Böyle oynama hevesi. Bırakmıyor da maçı. Bakar mısınız?
Hiç akıl var mı ya şunda? Vallahi billahi ya. Hiç akıl var mı? Gerçekten. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Al. İlk maçımın böyle bir maç olmasını istemezdim. Neyse. Devam edelim. Bu arada top sektirenler de vardı. İsmini yazdım. 35 Prof 35. Seni yakalarsam bir daha top sektirmek nedir? Göstereceğim sana. O beraberlik, sondaki beraberlikte onunla yaptığım maçtı arkadaşlar. Adam 7-5 önde. Topu kalenin arkasına attı. 20 saniye, 30 saniye. Zor zoruna 7-7 yaptım. Saniye bitti. 8. olmadan. 35 Prof 35. Unutma. Bu videomu izliyorsan eğer yakaladığım zaman top nasıl sektiriliyormuş göstereceğim sana. Son 10 saniye özel açanlar. En güvendiklerim. Kimler kimler. Yemin ediyorum size. Bir tane şovmen diye bir tane şerefsiz var bu arada. Adama güvendik. Oynamıyorum. Özelsiz oynuyorum. Berabere gidiyoruz. 10 saniye kaldı ya da kalmadı. Büyük kafa çift golle maçı aldı. Evet, yani bir izleyicim ona maç salar mısın demişti. Böyle yaptığı için zaten kimse onu sevmiyor. Nefret edilen bir insan. İnsan da bile değil yani. İnsan bile demeye utanıyorum ona. Oyunu kafayla bozmuş bir müptezel. Yani sen benden bir maç aldın ama bundan sonraki maçlarda alamayacaksın. Ha, özel güçlerle savaşacağız. İyi olan kazanacak. Güvenmeyeceğim. Yani kimseye. Yani burada ben sinir olacağım ama başkaları sinir olsun diyorum. Yani gerçekten bu böyle arkadaşlar. Yani şurada yaşadığım stresi herkes yaşıyordur eminim ki ama yani insanın en güvendiklerinden, şovmenden bahsetmiyorum. Güvenmiyorum zaten o çocuğa. İsim vermeyeceğim. Videomu izlerse çok büyük bir terbiyesizlik yaptı bu arada. Kendini biliyor. Yani şu anda böyle sinir küpü olmuş halde video çekiyorum. Farkında mısınız bilmiyorum. Yani şöyle eğlenceli bir dakika gelse de büyük top falan en azından biraz keyfimiz yerine gelse.
Eyvallah, eline koluna sağlık sevgili Mehmet X Atas 27. Metto geldi. Hadi bakalım. West Palm takımından. 11 tane özel gücü var. 2-0 oldu. 3-0 oldu. Şu videoda 35 profu yakalayabilir miyiz acaba? Hadi masama yaparsın bir güzellik. Çıkar şu adam benim karşıma. İnan bana gerçekten sinirlerim bozuldu. Adam gibi yen, oyna. Top sektirmek nedir kardeşim ya? Daha önce videolarda da denk geldik seninle ama ben sana top sektirmedim. He, hemen hemen bitin kanlandı değil mi 2 gol atınca? Geri zekalı. Yenecek misin şimdi sen beni? Gömeceğim seni o kaleye, merak etme. Seni o kaleye gömeceğim, merak etme. Yemin ediyorum ya, hemen bitleri kanlanıyor 2 tane gol atınca. E tamam. Küçük kalem var mı? Hemen bir tane iki tane gol atınca başlıyor özelleri kullanmaya. Ben fark açsam özel bile kullanmana fırsat vermeyeceğim senin de. İşte bugün dua et, ağır çekimdeyim yani. Bugün ağır çekimde oynuyorum, inanın bana arkadaşlar. Sanki böyle çok yavaşlamış gibi karakter. Ya hiç yapmayacağım şeyi yaptım alameti. Artı 8 hız taktım. Güle güle. VYTLH Cesur geldi. Eternal takımından. Haydi bakalım, bol şans. Ha, salacaksın. Eyvallah kardeşim. Adamsın.
Tekrar denk gelirse bu sefer ben salacağım. Ya şurada insanların gönlünü kazanmak çok kolay arkadaşlar. Çok zor değil. Ama inatla bazı oyuncular gerçekten ellerinden geldiğince bu oyunda şerefsizlik yapmaya çalışıyorlar. <laughs> Evet, bu güzel oldu işte ya. Geber, hoş geldin kardeşim. <laughs> Yani iyi ki geldin diyorum. Vallahi süpersin yani. <laughs> Bir önceki videomda da denk gelmişti bu arkadaş bana. Ya sen çok yaşa ya. Güldürdün beni, yemin ediyorum. Yemin ediyorum güldürdün beni yani. Aha büyük top. <laughs> Büyük top. Hayır ya, hayır ya. Ya bu olmamalıydı. Yemin ediyorum bu olmamalıydı. Çok güzel ama ben büyük topları sokacağım ona, merak etmeyin. Canımı yesin benim bu adam ya. Yemin ediyorum canımı yesin ya. Evet, bir büyük top daha. Bunu da sokar mıyız? Hadi yavrum. <laughs> Çok güzel. <laughs> Senin canın sağ olsun geber ya. Vallahi billahi canın sağ olsun. Çok güzeldi. Eyvallah ya. Ya büyük topla geldin ya sen. Sen benim keyfimi yerine getirdin ya. Allah senden razı olsun. Yemin ediyorum sana. Şu bir saatte ilk defa kahkaha attım yani. Şu adam bir daha denk gelmez mi acaba bana? Hadi. Hadi yılan sana bir daha gönder. O büyük topu oradan sekip benim kaleye girmesi kötü oldu yalnız. Hades X komutan geldi. Hadi bakalım, son iki maçını yenilmiş. Bol şans dileyelim. 400 küsür milyon taraftarlı arkadaşlar. Oynayacağız ya. Niye maç salayım ben sana? Bu bizim Hades değil. Hades değil. Oyna kardeşim, oyna. Salmayacağım kimseyi. Oyna. Kardeşim oynayacak mısın? Vallahi ben salmayacağım. Bugün çok sinirlendim zaten. En güvendiklerim bana yanlış yaptılar. Son saniyeleri beklemeyeceğim. Heh. Tamam. Bir elin hakkıyla oyna. Ben bugün gerçekten sinir olduysam bu en güvendiklerimin sayesinde. Gerçekten. Ya bu bizim Hades değil. Eminim yani.
<clears throat> Öğren de gel dedi. Küfür attı gitti. Ya ben sana maç salmak zorunda mıyım kardeşim ya? Allah Allah ya. Bir de küfür ediyorsunuz ya. Terbiyesizlik yapmayın ya. Geri zekalı herif. Aynen o küfürleri sana iade ediyorum. Zorunda mıyım kardeşim ya? Ben 1,5 saattir maç yapıyorum. Beni deli ettiler burada ya. Gelmişsin karşıma maç dileniyorsun benden. Vermeyince de küfür ediyorsun. Bu ne bir terbiyesizliktir böyle. Oyna adam gibi. Yeniyorsan yen. Yenmiyorsan çık git kardeşim. Ben sana maç salmak zorunda değilim. Ben de bilet harcıyorum. Ben de elmas harcıyorum. Ben de enerji harcıyorum. Zaman harcıyorum burada. İnsanlara burada video çekmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum yani. Bu ne ya? Ya bu oyun niye böyle ya? Ya şu oyunda bir tane adam yok mu ya? Ya tabii ki var da. Yani sizi tenzih ederek söylüyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz işte da. Ya arkadaş bir tane maç alacaksın ya da kaybedeceksin. Bunun için bu kadar çırpınmaya, bu kadar kendini yırtmaya bir lüzum yok ki. Ha şöyle bir şey yaparsın. Gelirsin takımıma. Kardeşim biz etkinliğe girdik. Birinciliğe oynuyoruz. Bana maç salar mısın dersin. Ben de salarım. Ha bu karşılıklı olur tabii. Ama sen böyle gelip karşıma maç dilenirsen, ben oynayınca da küfür edersen, ben de gereğini yaparım yani. Terbiyesizlik ya. Al bir tane daha. Ya şu anda şöyle yanaklarıma elimi dokunuyorum da böyle sinirden kıpkırmızı olmuşum. Ya hissediyorum onu, yanıyorum şu anda. Güçleri fulllemiş, gelmiş karşıma oynuyor. Ya biz salağız, o kadar özel gücü boşuna koyduk oraya. Özel güç konusunda taviz vermeyeceğim kimseye bundan sonra. Özel açtı, açmadı, özel gücü azmış. Bilmem neymiş, bana ne ya? Az önce beni yeterince sinir ettiler, mahvettiler ya. Ya 10 saniye kalmış ya, 10 saniye. Bakın görüyorsunuz tam olarak 10 tane özel gücüm var ya. Ben bilmiyor muyum son saniye şunu yapmayı?
Çok sevdiğim dostlarım hariç özel açacağım arkadaşlar. Kusura bakmasın kimse.
Kor General X06 Show başlıyor.
Özel güçlü maçlar bundan sonra. Bu arada ben aynayı sonlara mı almışım ya? Neyse. Onu ben bir düzelteyim. Ya hala böyle kulaklarımdan ateş çıkıyor sanki. Hala kendime gelemedim. Birkaç gün oynamayacağım bu oyunu arkadaşlar. Bugün biraz ara vereceğim. Ha, yarın da belki bir video çekerim, bilmiyorum. Ya bu videoyu atar mıyım onu da bilmiyorum. Muhtemelen atarım herhalde. Yarın da bir video çekeceğim. Çünkü ondan sonra birkaç gün olmayacağım. Aynayı şuraya alalım. Yani biraz dinlenmeye ihtiyacım var bu oyunda benim. Bir insanı sinir edebilmek için elinden gelen her şeyi yapabilen bir oyun. Oyuncular öyle. Seni böyle deli etmek için elinden gelen her şeyi yapıyor insanlar. Bol şans dileyelim rakibe. Narkoz. Bir narkoz. Özel gücünü açtı. Tamam. Ha, bir akıllı sensin değil mi? Bir akıllı sensin değil mi kardeşim? Hı. Vur şu kaleyi. <laughs> Şimdi o küçük kale seni kurtaracak mı? Kurtaracak mı? Al bakalım şunu da. Şunu da al.
Evet, 7-0 ve 8-0. Narkos bütün güçlerini kullandı ama bir tane gol atamadı bize. Hemen bu maçtan sonra bir iki dakika mola vereceğim arkadaşlar. Evet, golünü attı bu arada. Konsantrem <laughs> dağıldı galiba.
Orgeneral X06.
Evet. 8-2 oldu. Evet, çırpınmaya devam edecek o. Çırpın bakalım Narkos. Evet, devam. Şöyle yapalım. Kır bakalım. Aha, kırdı ya. <laughs> 8-4 güzel. Şunu başta yapsaydın şu oyununu. Belki maçı alırdım. Neyse yeter ya. Sıkıldım. Evet, biraz mola verip geliyorum arkadaşlar. Evet, bu arada taraftar da güzelmiş, 58 milyon. Devam edelim bakalım. Son 1-2 maç daha atıp çıkacağım arkadaşlar. Bugünlük sinir olma rekorumuzu kırdık. Şampiyons'tan Voltagex gelmişti. Haydi bak, gelmişti diyorum. Gelmiş. <laughs> Salacak mısın kardeşim? Eyvallah. Bol şans, sen salacaksın. Ben bak al işte bir tane daha ya. Abi oynayın ya. Oyna oyna kardeşim. Ya oynayın vallahi oynayın ya. Ya bu nedir ya? Ya yapmayın şunu arkadaşlar. Vallahi yapmayın. Yani ben de etkinliğe girebilirim. Ben de maç salın diyebilirim ama yapmıyorum kimseye bunu. Bana maç salmak zorunda değilsiniz. İçinizden geliyorsa salarsınız, o ayrı bir şey ama. Ya bana maç salmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Kimseye maç salmak zorunda değilsiniz. 4-1. Bak mesela ben bu adama güveniyorum ama özel açacak. Hissediyorum. Açacak. Ama o açana kadar da bekleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Açsın bakalım özelini. 6-1. 7-1 oldu. Çok güzel. Artık açmaz herhalde. 8-1. Ya bana maç sal diye gelmeyin arkadaşlar. Lütfen ya. Yapmayın bunu ya. Evet, 10'a 1 oldu.
Ya biliyorum herkes böyle bir yarış içerisine girmiş. Ama biz de oynuyoruz arkadaşlar bu oyunu. Biz de bir şeyler yapma amacı içerisindeyiz. Biz de bir şeyler çıkarma içerisindeyiz. Videolarda bir şeyler yapma peşindeyiz. Ya her önümüze gelene maç salarsak biz oynamayalım bu oyun daha iyi. Bırakalım yani, biz bu alameti, şu güçleri niye aldık? Bu sınırsız bileti niye aldık? İki kat taraftarı niye aldık? Bu arada bitmiş zaten iki kat taraftarım. Yani evet, 21 dakika olmuş. Son iki maç daha atıyorum. Son iki maçım. Hodri Meydan takımından GK Doğanay mı? Doğan gelmiş. Teşekkürler. Bol şanslar diliyorum kendisine. Bak hop lan gitmedi geriye doğru. Eyvallah. Şöyle yapalım. Topu süsüyor resmen bu arada. Gökhan eyvallah. Aha ikinci golü de yedik. Çok kötü yiyoruz. Adam duracağı yeri biliyor. Vuracağı yeri biliyor. Bak sektirme. Sektirme, özel açacağım yoksa. Sektirirsen bir daha özel açmak zorunda kalacağım. Ya tamam, dibine kadar girsem sektir eyvallah ama şuraya geldim topu sektiriyorsun. Şöyle yapalım. Hiç acımayalım rakiplere. Bize acımadılar. Biz de acımayacağız arkadaşlar. Bize acımadılar. Biz de acımayacağız. Tamam, ben de kaleden çıkmıyorum. Hadi bakayım. Ben de kaleme böyle yatayım. Ha, şöyle gelen topu karşılayayım abi. Taktiğiniz bu sizin. Ama ben dayanamıyorum ki, illa çıkacağım o kaleden. Ha, illa çıkacağım. Alışmışım, böyle alışmışım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu arada rakip yetişiyor bize. Son saniyelerde çift golleri patlatırsa var ya, yandık. Büyük kafa da yok. Klon kalecimiz var ama o kurtarmayabilir. Rakip hala çözülmüş değilim. Çözemedim. Evet, alttan yemiyor. Tamam, bunu anladım. Alttan geçirmem için bir şey yapmam lazım. Evet tamam. Şöyle bir taktik yapacağım ona.
Şöyle yapalım. 12'ye 7 bitirelim bu maçı. Eyvallah kardeşim. <laughs> Bol şans. Bak yani kurunun yanında yaş da yanıyor. Şimdi bu adam özel açmayacakmış. Ne oldu az önce benim başıma gelenler? Şimdi bu adamın başına geldi. Çok özür diliyorum kendisinden. Belki de hak ettiği bir maçtı. Alacaktı maçı. Ama gerçekten hala moralim yerine gelmiş değil yani. O derece sinirlendim. Son maçımı atıyorum. Ege geldi bu arada. Evet, son maçım. Hemen bu videoyu olduğu gibi atacağım arkadaşlar. Videomuza like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Güzel Ege. Peki, çok güzel. Büyük kafa çift golünü kullandı. Buzlayacak bak şimdi beni. Ya benim kale, ben kalenin önünde yatıyorum abi ya. Niye bu benim kaleye girer anlamıyorum ki. Seni o kaleye beraber gömeceğim bak, dur bakayım. Ya ya. Ege. Hadi be. Aha çok güzel, girme. Helalsin be. Ya bir kere de şans benden yana olsun. Gerçekten bir kere de şans benden yana olsun. Burada oldu herhalde. Evet. Ya o girseydi belki maçı alırdı. Ama alamaz. Aha küçük kaleye basmadık. Neyse hiç önemli değil. Son 15 saniye kala yatarız ya. Sıkıntı yok. Lan bak bak topa bak ya. Abicim şans işte bu, şans. Ya rakibi öyle bir yerde buzluyorum ki top rakiple kale arasında gidip gidip geliyor. <laughs> Neyse. Bu maçı da sağ salim bitirdik arkadaşlar. Oo güzel. Havadan alıp yere vurdun he. Ya benim her zaman söylüyorum, yenmek yenilmek umurumda değil. Yalnız tek sorunum rakiplerin çirkefliği. Çok çirkef var. İnanılmaz çirkef var oyunda. Ve bu arada rakip yetişiyor bana ya. Ne yapıyorsun sen ya? Abo, vallahi yetişiyor bana. Vurduğu gol almaya başladı. Hemen ki konuşmaya daldık. Hemen yetiş sen de kardeşim. Şöyle ben yatayım mı? Şöyle yatayım kaleye ya. Akıllıya bak akıllıya. Ya buradan maç çevireceksin ha. Ya buradan maç mı çevireceksin? Allah Allah aşkına ya. At hadi at bir tane at. Ben ellerimi bıraktım şu anda. Çevir hadi çevirebiliyorsan.
Şöyle böyle kafamı dövesim geliyor böyle. Kendi kendime böyle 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 dövesim geliyor. Bir maç daha atacağım bu arada. Valla şu enerjim bitsin. 27 dakika olmuş zaten. Ne yapayım bilmiyorum. Birkaç gün ara arkadaşlar. Heh, yine geldi. <laughs> Evet, gel bakalım. Az önce hırsını alamamıştı. Şimdi gel bakalım.
Hold me close till I get up. Time
Girdi mi o? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bu sefer de ona girdi.
is what's left.
Tamam, at kardeşim, eyvallah.
We're chasing, leading us.
Tamam, 6. seviye güçlerin.
We'll ever try.
Ne yapacaksın çok merak ediyorum.
No, I don't wanna waste what's left.
Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş derler, bilir misin sen onu?
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun.
Kullan. Kullan özellerini. Kullan kullan kullan.
We'll go
Güzel. Aferin sana.
the highways and
5-5. 6-5. Hadi bakalım. <laughs> Yani bu rakibin oynayışıyla alakalı değil arkadaşlar. Top benim içimden geçiyor. Bugündür hep böyle zaten. Top benim içimden geçiyor. Aynı anda buzlamaya bastık bu arada. Yemin ediyorum. Nasıl kırdı onu bir saniyede? Nasıl kırdın kardeşim onu? Ha, nasıl kırdın ya? Bir saniye falan oldu. Yani ikimiz de aynı anda buzlamaya basmışız bu arada. Ne kadar güzel bir şey oldu. Ben şimdi küçük kale bir daha yapacağım. Sen kaleni at, tamam mı? 10 saniye yatayım yine. <laughs> Kalesini atacak. <laughs> Salak ya. Tam bir salaksın sen kardeşim. Yemin ederim sana. Hadi bir daha at hadi. At hadi at. At. <laughs> Benden bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler varsa çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.